Hurmalıbük'ten ayrıldıktan sonra şimdiki rotamız Bencik. Şu anda Bencik Koyu'nun girişindeyiz. Burası uzun, uzun ve dar bir koy. İlk defa geliyorum Bencik Koyu'na. Bakalım nasıl bir koy. Görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Evet, Bencik Koyu'na yaklaşıyoruz. Gayet güzel, keyifli bir seyir oluyor. Rüzgarımız yok. İki knot rüzgar var. Dolayısıyla motor seyri yapıyoruz. Gayet sakin bir motor seyri. Hızımız altı knot civarında. Keyifli. Yavaş yavaş rotamızla ilerliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bir kayalık var burada. Azıcık. Hemen arkasında tekneler demirlemiş. Müthiş bir manzara. Hemen arkasında da büyük otellerden bir tanesi. Sanırım o Dmaris Oteli. Hemen bir arka koyda Dmaris Koyu. Bencik Koyu'nun girişinde ise şu anda gördüğünüz gibi önce bir geniş bir ağız var. Buradan giriş yapıyoruz. Hemen karşıda da bu ağzın kenarında da demirlemiş guletler, tur tekneleri ve devamında yandaki koyda da aynı şekilde birçok demirlemiş tur teknesi görünüyor. Yeşil, yemyeşil bir ortam. Evet, hemen Bencik Koyu'nun girişinde gördüğünüz gibi karavanlar gelmiş. Karavan parkı var burada bir tane. Karavanlar da burada tatil yapabiliyor. Dolayısıyla kara ulaşımı buraya var. Bugün koy çok kalabalık. Giriş yapan, çıkış yapan bir sürü tekne. Bilmiyorum, bakalım eğer güzel bir yer bulursak burada konaklayacağız. Eğer güzel bir yer bulamazsak da artık Orhaniye'ye bakacağız. Burada konaklayan teknelerin çoğu tur tekneleri, guletler. Şimdi bir tanesi hemen yanımızdan geçiyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir tekne. Bu Bodrum yapımı guletler süper oluyor. Hem dizaynları çok iyi hem de çok kullanışlı yaz tatilleri ve büyük gruplar için. Koyun içi gördüğünüz gibi gulet dolu. Her taraf gulet. Kalabalık bir gün. Ama bu koyun özelliği yeşilliği. Her taraf yemyeşil. Müthiş bir doğası var. Durgun bir su.
Çok güzel bir deniz. Hatta şöyle söyleyebilirim. Ağaçların yeşilliği daha ileride duyduğum kadarıyla suya da yansıyor. Yani suyun rengi de burada turkuaz değil, daha çok yeşile yakın bir renk. Ama çok kalabalık bir gün. Her taraf burada tekne dolu. Küçük koylarda da tekneler demirlemiş. Burası aslında bir kanal gibi bir yer. Küçücük de dar bir kanal. Bakalım bir yer bulursak kendimize göre biz de demirleyip bu alanın keyfini çıkartmaya çalışacağız. Ama hakikaten etrafta Ağustos böceğinin sesleri ve tabii ki tekne demirleme seslerinden başka bir şey yok. Harika. Bir tane katamaran da şu anda koydan çıkış yapıyor. Biz de gelelim bir bakalım koyun durumuna. Bir yer bulursak kalacağız. Ama burada sanırım Alarga'da kalacak yer yok. Konaklamalar hep kıçtan kara yapmak durumundayız. Ona göre bir yer bakacağız kendimize. Koyun devamı da şöyle. Görüyorsunuz bu koy olduğu gibi karanın içine doğru giriyor. Karanın içine doğru giriyor. Oldukça korunaklı bir koy. Tek sıkıntısı çok fazla tekne olması. Oh my gosh. Evet, nefis bir koy. Palmiye ağaçları kıyıda. Bazı tekneler çıkıyor, bazı tekneler giriş yapıyor. Burası otel, otelin alanı mı acaba? Çünkü çok bakımlı bir yer. Palmiye ağaçları da var. Hemen diğer tarafa bakalım. Evet. Burası Bencik Koyu sayın seyirciler. Çok güzel bence. Oo, şu gulet çok güzel duruyor. Çok beğendim. Kahverengi. Harika.
Burada alargalık pek bir yer göremedim. Şurada tesiste belki kalabiliriz ama orası da sanki plaj gibi, sığlık derecesini de bilmiyoruz. Sığlığına bakmak lazım. Evet, şurada bazı tekneler içeriye giriş yapıyorlar. Tekrar. Onlar da kıçtan karılacak. Evet. Bencik Koyu böyle, bakalım kendimize bir yer bulabilecek miyiz burada? Evet, burası da Bencik Koyu'ndaki demir alanlarından bir tanesi. Çok yoğun olduğu için bugün burada kalmayı planlamıyoruz. Çok tekne var, çok kalabalık ve burada keyif alabileceğimizi düşünmüyoruz. O yüzden o yüzden başka bir koya geçmeye karar verdik. Ama burası çok yeşil. Sakin olduğu zamanlarda çok güzel koylardan bir tanesi. Bence görülmeli.